Geçen yaz Antalya'ya tatile gittik. We went to Antalya on holiday last summer. Geçen yaz Antalya'ya tatile gittik. We went to Antalya on holiday last summer.
Çok para harcadık. We spent a lot of money. Çok para harcadık. We spent a lot of money. Bu filmi geçen hafta gördüm. I saw this film last week. Bu filmi geçen hafta gördüm. I saw this film last week. Dün onu görmedim. I didn't see her yesterday. Dün onu görmedim. I didn't see her yesterday. Bu sabah kahvaltı yapmadım. I didn't have breakfast this morning. Bu sabah kahvaltı yapmadım. I didn't have breakfast this morning.
Çay içmedi, kahve içti. He didn't drink tea, he drank coffee. Çay içmedi, kahve içti. He didn't drink tea, he drank coffee. Geçen yaz tatile çıktın mı? Did you go on holiday last summer? Geçen yaz tatile çıktın mı? Did you go on holiday last summer?
Mehmet dün Bursa'ya gitti mi? Did Mehmet go to Bursa yesterday? Mehmet dün Bursa'ya gitti mi? Did Mehmet go to Bursa yesterday? Bu sabah kahvaltı yaptın mı? Did you have breakfast this morning? Bu sabah kahvaltı yaptın mı? Did you have breakfast this morning? Eve geldim. I came home. Eve geldim. I came home.
Kahve içtik. We drank coffee. Kahve içtik. We drank coffee.
Biz kahve içmedik. We didn't drink coffee.
Biz kahve içmedik. We didn't drink coffee. Bu sabah onu gördün mü? Did you see her this morning? Bu sabah onu gördün mü? Did you see her this morning? Geçen gece uyudun mu? Did you sleep last night? Geçen gece uyudun mu? Did you sleep last night? Nereye gittiler? Where did they go? Nereye gittiler? Where did they go?
Geçen yaz Türkiye'yi ziyaret ettim. I visit Turkey last summer. Geçen yaz Türkiye'yi ziyaret ettim. I visit Turkey last summer.